Ne oldu ki? Yapamıyorum. Yapı taktım az kaldı. Hı, gene bazen basıyorum. Gerçekten mi Evet gerçekten. mi dedim? ederim. Zeyra ben bilmiyorum kızım. Oynayamıyorum. ne yapayım? Seni gösterdim. Gösterdin ama ben bilmiyorum işte. <laughs> Ağlama sana saçmalama. 2 iki 4 5 6 Ahmet dayım bu oyunu ne kadar çok oynamıştı biliyor musun eskiden? Bitirmez miydi? Tabi. Ahmet bizim güçlü de o yüzden. Ne Ahmet dayım? Ahmet Abi, dayım güçlü de o yüzden. Güçlü. Ama çok hafif. Sen hafif misin? Ne hafif demek? Bir de böyle be. güzel yemek yerden yedirmeden bizi kuvvetli olan yemek yerden öyle hafif biz iyi oluyor. <gülüyor> <gülüyor> yaptım. Yaptım. Yavuz'um! Sen hep buradan çıkamıyorsun galiba. Çekmezdim de git. Buradan sonra çekmezdim! Kızım saçmalama! Zeynep it, lütfen ağlama! <laughs> Gitti gitti başladı. Yapıyordum. Bu sefer, yata. sefer Aa, yaptım. Bu sefer Ben Besmele çek besmele çek. Ben ne sikemem. Ah. Yaptım. Çok hiç beklemeden beklemeden. Ee. az zaman vermiş. Leyla çabuk çabuk. Tek bir <laughs> <Elim diziliyor. gülüyor> Çekme fotoğrafımı. Yapıyorum. Yaptım yaptım. Ay, ay, ay. <laughs> Hadi bismillah de besmele çek Allah'ım Aa. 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 Allah kırmızı oldu. Niye? Tekme, kumar. Aşkım ama niye ağlıyorsun Leyla'cığım ya? Niye mi? Ver.